Hayatta kalmada Sky şey oyun oynuyoruz. Tek aa arkadaşımız arkadaşım gel şey, abim geldi. Arkadaşlar abim de oyun oynuyor. Bugün bugün yeni konuğumuz.
Merhaba. Kırık taş portal buldum. Kırık portal buldum.
Nerede?
Gel gel. Okuma takip et.
Neredesin?
Çok yakın.
Neredesin Ayaz?
Oralardayım. Oktan bak oktan. Sana baktım. Ya beni görmüyor musun sen?
Ayaz. Hayır.
Ha bak buradan git.
Gördüm. Ya bana neden bırakmıyorsun?
Sana da vereceğim. Ben niye kendime alayım hepsini? Bir de senin en sevdiğin bloklardan çıktı. Onları da alayım mı?
Onlardan da al. Onları ben seviyorum.
Ama şey yapan bir ağaç kazıyım ben. Ama altında mı kazıyım? Normal, normal elimde.
Hadi elinde ne var? Bana ver. Elindeki şu az şeyleri.
Bak. Bu var. Bu var. Bu var. Bir de balta var. Balta bende kalsın.
Baltayı bana ver. Baltayı bana ver.
O zaman küreği sana bana ver.
Tamam. Arkadaşlar tekte karşımıza kırk portal çıktı.
Sen ağaç kaz ben. Tuna. Sen iki tane kazma yap, tamam mı?
Bayağı şanslıyız. Tamam. Ben şimdi kazma yapıyorum. Çok hızlı. Tamam. Yap. Yapmam lazım. Ha şu koyunu. Hayır bunu kesmeyeceğim bu koyunu.
O koyunu ben öldürürüm gerekirse.
Allah bana vurdun. Sıra bu ağacı keseceğiz.
Ben alırım Tuna. Ben aldım Tuna.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar çalışma masamız hazır bu arada.
Bir de arkadaşlar P K X videosu da çekiyorum. Onu da
P K X'i e, benim kanalımdan bulabilirsiniz. Ben size sonra kanalımın ismini gösteririm Tuna'nın. Tuna'nın yorumlarına bakabilirsiniz sonra, tamam mı? Arkadaşlar.
ben yorumlarında Ayaz'ı sabitleyeyim. Siz Ayaz'dan bakın, tamam mı?
Tablo yaptım Tuna.
Tamam, tabloda güzel, işimize yarar.
Çıkarayım mı bir tane?
Koy bakalım bir tane bir yere.
Nereye koyayım?
Rastgele bir yere koy işte.
Ha, buraya koydum.
Ne çıktı?
<laughs> Çok kötü bir şey.
<laughs>
Bu sensin. <laughs>
Bak, aa koyun buldum.
Vallahi söndüren mi Tunan oradan?
Sen lavları söndüre koy. Ay senin elinde kaç tane yün var? Bir tane mi?
Yün yok. Yün kahverengi bir tane var.
Tamam o zaman.
Bilmiyorum o yün sende mi bende mi?
Sen de sen de. Bende bir tane yün vardı. Öbür yün de sende.
Hayır bende yok. Ha ben yaptım ya şeyi.
Ha evet.
Tuval yaptım ya.
Arkadaşlar koyunu...
Arkadaşlar ben videonun yorumlarına bakın. Bu videonun ama. Başka videonun bakmayın.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin bir. Bir şey ayarlamam lazım da. İkinci şahıs değil birinci şahıs yapalım. Böyle daha kolay olur.
Ben de kayıt alıyor musun Tunan?
Hayır. Ne?
Ben de alayım mı? Arkadaşlar ben de video çekeceğim şimdi.
Ben lamanın üstüne bindim. Ayaz hadi gel biz bir tane köy, araş köy araştıralım. Elimizde bir sürü blok var.
Tamam.
Belki evde yaparız köy bulamazsak. Gel beni takip et sen. Aa aşağıda dümdüz.
Tamam bekle. Kaydımı başlatayım bekle.
Aşağıda dümdüz bir tane arazi var. Çok güzel. Yanıma gelirsen görürsün.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Tuna'nın kanalıyla benim kanalım birlikte video çekiyoruz. Tuna nasıl olduğunu söyler misin bize?
Çok güzel. Arkadaşlar Ayaz videoya başladı.
Ve hepimiz birbirimizi ve şimdi beraber oynuyoruz. Tuna ne yapalım?
Ha.
Gel köy bulalım istiyorsan.
Gel beni takip et. Ben burada dümdüz arazi buldum.
Tamam.
Buraya bir tane ev yapabiliriz.
Evet ya köy bulmayalım boşuna.
Elimizdeki bloklarla.
Aa benim aklıma bir şey geldi.
Ne?
Gel koyun buldum şurada da gel. Anlatacağım ben sana.
Benim elimde zaten iki tane yün var. Senin kaç tane var?
Ben kullandım ya sıfır tane var bende.
Tamam. Aa orada benim bir tane sevdiğim bir tane ağaç var.
Ben koyunları öldürüyorum burada.
Bak beyaz ağaçları topla tamam mı? Hatta beyaz ağaçları toplama, beyaz ağaçları toplama. Başka
Hangi beyaz ağacı diyorsun sen?
bak şu beyaz ağaçlar. Bak.
He.
Şunları gör.
Onları topla.
Hayır bizim bu bir tane hani şey bloğu var ya, benim elimdeki şu blok.
Hı.
Şu anda topladığım blok.
Hı.
O bloktan ev yapalım bir kez. Hiç bu bloktan ev yapmadık. Biz çoğu hep bloktan.
Gel lan buraya. Gel lan buraya koyun. Gel lan buraya.
Biz hep tüm bloklardan ev yaptık. Sadece o kaldı.
Tamam Tunan. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? İki kanala da soruyorum.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
İki tane kanala da soruyorum. Ne yapalım?
Benim aklımdaki fikir ev.
Yorumlarınıza bakmıyorum çünkü e, daha yorum yazan yok ve izleyen de yok. Ama büyük ihtimalle birkaç günde izlersiniz değil mi Tuna?
İnşallah.
İnşallah izlersiniz.
Ve videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ayaz'ın kanalına da.
Evet, Tuna'nın kanalına da abone olun ki mutlu olun.
Bu arada video bittikten sonra ben size yorumlara kendi kanalımın ismini yazacağım.
Bir de benim kanalımın bir de benim kanalımın ismini de yaz, tamam mı?
Tuna'nın kanalına. Tamam.
Senin kanalına. Çünkü benim kanalıma da abone olsunlar da ikimizin kanalında da bayağı bir abone olsun.
Hmm.
Arkadaşlar bak, sadece iki tane abonem var. Lütfen bana abone olun. Ayaz'ın da hiç yok. Ayaz'ın bir tane bile yok. Benim tek bir tane var. Şey iki tane var sanırım. Ben bakmıyorum çok fazla.
Tunan neredesin?
Hem bir de okullarda başladı. Nasıl gidiyor yorumları yazın.
Evet. Yarın hatta tatil olacak.
Evet. Bir hafta tatil var. Aa, Ayaz ben çok güzel bir ev yapmak yeri buldum. Yeraltı evi.
Bekle ben senin yanına geleyim. Bu arada arkadaşlar yorumlara istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Emoji atabilirsiniz. Ona izin veriyoruz biz Tuna'nla. Değil mi Tuna?
Evet.
Biz öyle e, bazı oyunlarda böyle kural koyuyorlar. Buraya emoji atmak yasak diyorlar. Onlar gibi değil bizim kanalımız.
Arkadaşlar. Şu anda ben kazmaya başlıyorum.
Şimdi Tunan nerede ki? Nereye kazmaya başlıyorsun Tunan?
Ben bir tane güzel bir yer buldum. Tabii sen de seversen yapalım burayı.
Bilmiyorum, yapalım.
Daha bak bir. İlk önce gel bir bak buraya.
Bende yirmi tane tahta bloğu var. Ay akasya kalasları var, vereyim mi?
Akasya kalasları. Ha tamam o zaman. Gel o zaman normal bir ev yapalım. Benim.
Hani bir tane video izliyorduk, onda ben Orhan da şey yapıyordu. Ev.
Ha. Tamam o ev yaparız. O ev benim aklıma.
Gel yanıma, ben sana akasya kalasları vereyim.
Kurt buldum arkadaşlar. Keşke elimde kemik olsaydı.
Aa.
Kurt buldum. Bir şey diyeyim mi? Ayaz, Ayaz da biliyordur. Ben ben yosunlu ağaçlara çok güzel ev yaparım.
Niye? Ha, video çekiyorlarmış, susacakmış.
Şimdi burada daha iki tane daha koyun var Ayaz. Hayır üç tane.
Nerede? Aa, köpek benim yanımdaydı.
Ben üç tane, dört.
Aa, ben köpeği besleyeyim mi?
Ayaz ben üç, ne, nasıl?
Elimde e, koyun eti var.
Koyun etine besleniyor mu? Benim Ayaz, beni ışınlasana, şey ışınla diyorum ya. Benim yanına git getirsene.
Aa, geriye gelsen beni görürsün. Kurtun yanında.
Evet anne, çok ihtiyacım vardı.
Besledim.
Aa, babam arıyor evde.
Gördüm Ayaz.
Valla ders çalışmaya kalktım.
Alayım.
Ayaz yanındayım.
Anne biliyor musun?
Bekle, benim elimde senden fazla var.
Kimyayı yapamıyordum ya ben.
Benim elimde yedi tane var.
Ne?
Hiçbir şekilde kimya yapamıyordum ya.
Ne?
Çiğ, ne? Çiğ koyun eti mi?
Bir dakika bu, bu babamın çantası değil.
Ay bakacağım.
Ne yapıyorsun sen babam? Ben diyorum bu ne kadar ağır.
Unuttum ben onu. İşte.
Ayaz. Nasıl yapıyoruz?
Tuna sessiz ol. İki dakika bekleyin. Arkadaşlar iki dakika bekleyin.
Ha besle gördüm. Bir daha besleyeceğim.
Geri döndüm arkadaşlar.
Besle nasıl?
Tuna ne yapalım? Gidelim mi? Hayır, üstüne vurunca oluyor.
Aa tekne yapıp gidelim.
Evet, tekne yapalım Tuna. Sabah saatine yapabilir misin Tuna?
Sabah saati bence böyle kalsın ya, gece. Bak.
Sabah saati yap ya. Gece korkunç oluyor.
Bekle bak, benim bir tane aklımda taktik var. Bak şöyle ateş yüküyle şey yaparsak hızlanıyor. Böyle güneşin üstüne dokunursak hızlanıyor. Güneşin hızlanması.
Senden güneş görünüyor da benden görünmüyor. Arkadaşlar bu arada kanalımızı beğendiyseniz videoya like atın. Bir like olsun ki sizi, siz YouTuber'sanız eğer size like atacağız. Değil mi Tuna?
Evet.
Bize like atın.
Hii, madene düştüm.
Neredesin Tuna?
Çok güzel bir maden.
Nasıl? Aa, ben de ölüyordum. Bekle Tuna, geldim. Tuna sabah saatine.
Bir sürü şey var.
Ne? Oha. Oraya inme.
Arkadaşlar bir sürü demir var.
Ben Tuna'nın yanına ineyim.
Ama öleceğim.
Tuna biz tekne, yap tekne yapmayacak mıydık?
Arkadaşlar maalesef benim ölmem gerekiyor.
Ölme.
Ayaz buradan aşağı atlamam lazım.
Ha? Aşağı atlama.
O zaman Ayaz ölmezsem eşyalarımın hepsini şu anda sana atıyorum.
At.
Al.
Bütün hepsini, sandıktakileri, her yeri. Ellerini göster bakayım. Sandıktakileri attın mı?
Al. Her şeyimi attım. Bakalım aşağı inebilir miyim?
Hı?
Ha? Yok. Öldüm arkadaşlar. Ayaz sen doğduğumuz yerime geri gelsene.
Arkadaşlar. Bir tane ayarlardan bir şey ayarlayacaktım da.
İyi.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben de madene atlayayım da öleyim, Tuna'nın yanına geçeyim.
Eşyalarımız gitse de bir şey olmaz. Yeniden yaparız.
Yahu. Tunan orada demir varmış.
Evet ben biliyordum. Ayaz bir şey diyeceğim.
Hı.
Şimdi arkadaşlar bunu yapmam lazım şu anda. Bakın. Buradan hayır hayır yanlış şey. Buradan hava durumuna girip açık ayı yap çıkmam lazım. Hayır hayır buraya değil de.
Oraya değildi, saate saate.
Saat
Gündüz.
gündüz ayarlı.
Tamam.
Arkadaşlar bunu yapmam lazımdı. Şimdi ise videoyu kapatmak istiyoruz.
Nedeni ne?
Arkadaşlar bu videodan sonra bir tane P K X videosu çekeceğiz. İzlemek isteyen varsa video like atıp
Bu serinin devamını beklerseniz P G X videosundan sonra bir de like atıp abone olursanız bu videonun devamı da gelecektir.
evet.
Siz yeter ki like atın, biz sizin için her şeyi yaparız. Oynayın deseniz hemen oynarız. Mesela yoruma oynayın abi yaz-, yazdınız. Biz direkt o yazdığınız saniyede gireriz.
O kadar abartma canım.
Yani o, o kadar dediğim.
Yani o yorumu, yorumu gördüğümüz zaman.
Evet, öyle. Bu arada ben de arkadaşlar Tunan, Tuna'na bir sürpriz yapıyorum ama Tunan gelmezse.
Ne sürpriziymiş o.
Gelme bak, küserim.
Ben ne sürpriz yaptığını biliyorum.
Tamam bil ama yanıma gelme.
Yap geleceğim.
<gasps> Yün yanacak Allah!
Ha?
Yün yanacak! Yanıyorum! Arkadaşlar yanıyorum. Çok pis yanıyorum.
Ayaz şundan.
Ya Tuna yapma yapma! Işınlama. Ya ışınlama da.
Oo.
Sırf yünlere bir şey olmasın diye atladım ben suya.
Deli.
<laughs> Lava işte.
Ne yaptın acaba? Ben ne yaptığını biliyorum. O şeyleri toplamaya çalışıyorsun. Benim sevdiğim blokları. Değil mi?
Arkadaşlar bu arada Tuna'nın en sevdiği bloklar şu anda benim elimde gösterdikleri.
Bakın. Bakın şunlar. Bunları ben çok seviyorum.
Dur ama onu ben kırayım.
Bakın bunlar böyle güzel gözüküyor benim için. Bakın şu blok işte. Benim elimde var.
Bak bende dokuz tane var hatta.
Arkadaşlar ya. Bu videonun şu anda bitiriyoruz. Bu videonun devamını gelmek istiyorsan, devamını istemek istiyorsanız tamam.
El sallayalım, el sallayalım arkadaşlarımıza. Bekle ben de ben de ayarlayayım şeyi.
Bekle, ben de ayarlıyorum.
Önden ayarlayalım.
Evet. Birinci şahıs değil, üçüncü şahısı yükselt.
İki dakika bekle, beraber yapalım.
Bekle, ben senin yanına geleceğim. Arkadaşlar Stitch'in kafası çok değişik değil mi?
Evet ama önüme geçmezsen iyi olacak. Heh, yanıma geç. Böyle mi pozum? Ya benim önüme niye geçiyor?
Heh.
Heh, oldu. Hadi el sallayalım arkadaşlarımıza.
Üç deyince.
Bekleyin arkadaşlar, ben bir şey ayarlamam lazım onunla ilgili.
Bekle, benim de ayarlamam lazım. İşte. El salla kullan bunun yerine. Tamam. Ayaz üç deyince. Bir.
Bekle. Tamam, bir, iki, üç.
iki, üç.
Bay bay.